Dünyaya bir daha gelseydiniz yeniden eşinizle evlenir miydiniz?
Evlenirdim.
O beni prenses peri sanıyor.
Tekrar onu almak isterdim.
Düşünmem lazım.
Evlenmezdim ya. Evlenmezdim.
Niye abi?
Ya pişman olacağım şeyler yaşadım mesela. Keşke evlenmeseydim diyeceğim şeyler yaşadım. O yüzden.
Gelsem evlenmezdim. Asla evlenmezdim. Kadını köleleştiren başka bir aygıt. Kadının özgürlüğü, istiyorsa bir şeyler yaşayabilir. O onun tercihi ama evlilik kadını köreltir. Yok sayar. Böyle adamlara hizmetçi yapar.
Tabii ki, tabii. Zevkle, koşarak.
Çok seviyorsun.
Onu çok seviyorum.
Hayatta mı?
Çok. Yok yavrum.
Çok 43 yıl oldu.
43 sene oldu. 27 yaşındaydım ben eşimi kaybettiğim zaman.
Sonra başka biri olmadı.
Yok olmadı.